Efendim Lex Historiae mutfakta bir dakikada bir tarif vereceğim şimdi. Balık çorbası yapıyoruz zarganada. Önce balığımızı böyle 45 dakika kadar 1-1,5 litre suda tane karabiberle birlikte duru suda kaynatıyoruz, haşlıyoruz. Böylece o etlerinden ayrılacak, süzeceğiz bundan sonra. Balıklarımız olurken patates ve havuç doğruyoruz. İsteyenler kereviz ve pırasa da ekleyebilirler buna. 45 dakika kaynayan balıkları böyle ince bir telde süzdürerek suyunu ayırıyoruz. Sadece balık parçaları kalıyor elimizde. Çok güzel. İnsanın da çorbanın da terbiyelisi makbul. Şimdi un, sirke, şeker ve tuzdan oluşan bir terbiye yaptım. Yavaş yavaş yedire yedire çorbamızın içine dökmeye başlayacağız artık. Tamamen kaynadı. Malzemeler yumuşadı. Biz de terbiyesini veriyoruz. Maydanoz doğradık en son sunum için. Limon suyu sıktık. Dileyenler bunu kırlangıç balığından da hatta balık kafalarından artan böyle balık yemeğinden de yapabilir. Şahane, tam bu mevsimde içilecek çorba. Afiyet olsun.